Kızlar, bak ben size ne getirdim. Bak uçan balon aldım size.
Ben
Mickey Mouse, Şila ve Elsa'nın uçan balonlarını. Hangisini istiyorsunuz?
Ben Şila'yı.
Sen?
Ben de.
Mickey Mouse'u, tamam, al bakalım Mickey Mouse'u Gökçe, çek. Çek kız, çek çek çek. Sen de Elsa Şila'yı al. Elsa da şeyin olsun, tamam mı? İbişin olsun. Al, bu da senin ibişciğim. Al bakalım. Bu balon da senin. Kızlar ne kadar güzel balonlarınız ama bakayım.
Ah, ah, ah.
Aa, ne yaptın Ece? Aa. Ee, nasıl alacağız onları Ece Gökçe?
Ya bakalım baba gelsin.
Baba evde yok ki, baba işte. Nasıl alacağız onları Ece Gökçe?
Ben yastığı alayım.
Ben ben yetişemiyorum. Hadi Ece bakalım. Eyvah ya, hemen niye kaçırdınız onları Ece Gökçe?
Ben
Yetişemiyor musun? Nasıl alacağız?
Ben yetişeyim mi Ece?
Gökçe sen yetiş bakayım. Gökçe yetiş yetiş, hadi yetiş bakalım. Yetiş bakalım Gökçe.
Ece'ninkini yetişeyim.
Bakayım.
Ece sen bir.
Aa, ben de alamıyorum. Gökçe, Ece seninki az kalmış. Hadi kızım.
Ben başarabileyim.
Bence de başarabilirsin. Yetiş yetiş yetiş. Olmuyor, yetişemiyorlar. Ne yapacağız?
Al.
Baba da evde yok. Ece Gökçe, baba da evde yok.
Baba süper kahramanı çağıracak.
Süper kahraman baba evde yok işte. İşte baba. Nasıl alacağız ki bunları?
Baba.
Ne yapsak ki? Aklıma bir fikir de gelmiyor. Ne yapalım? Düşünün kızlar.
Bunu makine... E, aa!
Ne?
Biliyor musun? Süpürgeyle yapabiliriz.
Onu süpürgeyle daha önce çekmeye çalıştık. Süpürge uçan balonu patlattı. Bunu nasıl alacağız? Aa, bir gelin gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Gel. Şu sandalyeyi alalım, bir de öyle deneyelim bakalım. Gelin. Dur. Dur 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 dur.
Önce kendiminkini yapacağım.
Dur. Ha, çık bakalım Ece sandalyeye. Yetişmeye çalış. Yetiş hadi Ece. Olmuyor mu? Dur biraz daha çekelim sandalyeyi. Çek anneciğim. Çek çek çek. Hadi Şilamızı kurtaralım oradan. Olmuyor. Dur bir dakika. Yanlış yere gittin, gel. Sandalyeyi biraz daha böyle çekelim. Gel şimdi üstüne çık bakalım. Çık sandalyenin. Yine olmuyor. Şeyi al. Yastığı al. Yastığı alalım, dur.
Yes.
Yastığı. Şimdi çık bakalım üstüne, yetişebilecek misin?
Ama ya düşer.
Yine mi olmuyor?
Öbürünü, öbürünü alayım.
Ama çok üst üste koymayalım, düşebilir. Dur. Dur. Aa! Buldum. Gökçe'nin boyu senden biraz daha uzundu. Bir Gökçe denesin bakalım. Böyle bir iki santim senden uzundu. Çık bakalım Gökçe.
Gökçe hadi kızım, hadi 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 hadi.
Zıpla bir.
O, ah, bak elin çarptı, olacak sanki Gökçe. Heh. Dur bakayım ben seni kaldırabileceğim mi? Biraz ağırlaştınız ama gel bakayım kucağıma alayım seni, dur. Dur gel şöyle dön arkanı. Dön arkanı, dön arkanı.
Bir iki var götüreyim.
Hop, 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 çok ağırsın. Ah, işte bunu kurtardık.
Şimdi teşekkür edelim.
Şimdi sırada Mickey Mouse var. Bunu nasıl alacağız?
Ben Gökçe'ninkini alabilirim.
Ee, yetişemiyorum.
Al burada da alalım ben.
Yetişebilir misin koltuktan? Dur, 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 koltuk döner, dur. Dur ben buradan tutayım. Ben buradan tuttum, hadi çık bakalım şimdi. Ben seni de arkadan tutacağım. Tutacağım arkadan seni, korkma. Aa, olmuyor. Ne yapalım?
Al.
Gökçe gel gel gel. Aklıma bir fikir geldi. Gel. Ne yapacağız biliyor musun? Şu bisikletin üstüne çıkabilir misin? Ben tutayım seni, olur mu?
Hı hı.
Ben seni tutayım, sen de şeyi, balonunu yakala. Ver elini bana. Bana ver elini. Elini de bana ver ama kızım. Ver elini bana. Çık. Çık çık çık. Çık. Aa, o, oldu. Oluyor oluyor oluyor. İşte böyle. Oh be, sonunda yakaladık.
İbiş patlatmış.
İbiş ne yaptın sen? Aa kızlar, İbiş Elsa'yı patlatmış.
Eh. Evet.
Uçmuyor baksanıza. Ne yaptın İbiş?
Bak. Aha uçmaya düşüyor yere.
Uçmuyor. İbiş patlattı, görüyor musunuz Ece Gökçe? Elsa'yı patlattı.
Hey biz niye patlattın? Yeni almıştık.
Neyse tamam, kızmayalım, yazık üzülür, tamam mı? E biz sana balon almıştık biz ama sen onu niye patlattın tatlım he? Niye patlattın onu? Ama kızlar sizin balonlarınız çok güzelmiş.
Ay ay.
Bir tane Şila'mız var. Aa Şila oyuncağımız nerede bebeğimiz? Mickey Mouse'umuz da var. Şila nerede? Ne yaptınız Şila'yı?
Anne Pepe nerede?
Aa Şila da yok, Pepe de yok. Pepe, Şila neredesin?
Ben hemen silahla Pepe'yi bulayım.
Hemen bulun, nereye gittiler?
Ay ay.
Aa Ece yine kaçırdın Şila'yı. Ne yapıyorsun Ece?
Ben hiç kaçırmıyorum Mickey Mouse'u.
Gel elini tutayım, gel tutayım elini. Aa, dur bakayım bu sefer ben uzanabileceğim mi? Dur bakayım biraz uzanır. Aa, aa, ah, ah, bu sefer uzandım ah.
Öteye geç anne. Ay teşekkür ederim anne.
Ah, al uzandım ay. Gök Ece bir daha kaçırma anneciğim ya.
Pepe, Şila, neredesiniz?
Kızlar.
Kapatmış vallahi.
Elsa gitti baksana, patlattı yaramaz ibiş. Elsa'mız da çok güzeldi.
Anne.
Bak uçmuyor daha, bakın. Bakın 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 kızlar.
Anne.
Aa, düştü bak. Ay. Ya kızlar bizim Şila ve Pepe'miz nerede? Bulun onları bana çabuk.
Şilacığımın kendine benzeyen balonu işte. Al bakalım bak. İşte Şila'nın kızlar <laughs> ne kadar güzel baksanıza.
Evet, aynı.
Şila oyuncağı ve Şila uçan balonu. Pepeciğim senin balonunu çok aradık ama senin balonunu bulamadık. Biz de Mickey Mouse olduk. Olur değil mi tatlım? Bak bu da Mickey Mouse. Al bu da Pepe de oynasın, tamam mı Gökçe? Al. Hadi bakalım. Siz oynayın. Anlaştık mı kızlar? Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni bakın, tamam mı?
E kalplerimize
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok öptük.
Ah.
Hoşçakalın. Bak yine kaçırdı Gökçe. Kızım uzanamıyorum. Bak belim ağrıyor. Çok uzanamıyorum. Aa, ah. Yakaladım. Al bakalım. Bir daha kaçırma.
Hemen uçurmayayım sakın.
Evet, Şila'nın hatta ne yap biliyor musun? Şila'nın parmağına bağlı ki uçmasın, tamam mı?
Ben de bağlayayım.
Hadi siz oynayın. Görüşürüz.